İnanıyor musunuz? Evet inanıyorum. Ne diyorum ben? Hiçbir şey bilmiyor. Büyük deprem olacak diyenlere inanıyor musunuz? İnanmıyor. Peki ne diyor onlar? Onu da bilmiyor. Demin de söylediğim gibi adalarda o fay yok. 50 kilometrelik fay dediğimiz fayda iki parça. O zaman vatandaş bunları aldığı zaman kafasında neden inanmaması gerekeceğini büyük deprem olacak söyleyene. Ama siz halen büyük deprem olacak diye bunu söylediği zaman insanlar çeksin diye artık ben de yoruluyorum bu konudan. Belki 10.000 defa söyledim, yok büyük deprem. Olan deprem de buydu, kırıldı işte diyorum.
Adam inandıramıyor. <laughs> O kadar büyük şey senaryoları var ki hani adam inandıramıyor kendini. Yok diyor, bu diyor ama millet böyle şey duysa, tıkırtı duysa korkuyor. Ne yapsın? Binasına güvenmiyor ki. Yoksa herkes binasına güvense kim rahatsız olsun ki depremden? Oturur der ki aa tamam bak benim binam işte bilmem neye dayanıklı, bir şey olmaz der, rahat rahat oturur. Ne yapsın yani? Vallahi zor işimiz hakikaten. Fakat Şener Üşümezsoy'un mesela bu tahminini de tutması tesadüf olamaz herhalde. Benim anlamadığım, gerçekten anlam veremediğim, devlet veya yetkililer, biz niye mesela sadece AFAD'la yetinmek zorundayız? Bir Afet Bakanlığımız neden hala yok? Kaldı ki mesela Çevre ve İklim Bakanlığı yerine yani Afet ve İklim Bakanlığı, çünkü artık iklimin de felakete dönüşeceği zamanlara doğru ilerliyoruz. Ne yazık ki.